İyi akşamlar dostlar. 16 Nisan 2024 tarihinde 9'u 6 geçe kamuyu aydınlatma platformuna pay alım satım bildirimi geldi arkadaşlar. Seans açılmadan önce. Peki baktığımız zaman haber ne diyor? Pay alım bildirimi arkadaşlar Margün Enerji Üretim Sanayi ve Ticaret AŞ karşımıza çıktı. Peki arkadaşlar hemen okuyalım. 15 Nisan 2024 tarihinde Margün Enerji Üretim Sanayi ve Ticaret AŞ paylarıyla ilgili olarak 16 lira TL fiyat aralığından ki arkadaşlar 18 liranın üzerine kapattı bugün, onu söyleyelim. 8.625.193.36 TL toplam nominal tutar alış işlemi. Bakın alış işlemi arkadaşlar gerçekleştirildi. Gerçekleştiren kim? Yusuf Şenel almış arkadaşlar. Yönetim Kurulu Başkanı. Şimdi 16 liradan aldım arkadaşlar. Hisse şu aşamada 18 liranın üzerine bakın. Pazartesi 16 liradan alıyor. Şu anda salı ve endeks kötüyken arkadaşlar 18 liranın üzerine kapattı. Tavan kapattı, onu da söyleyeyim. Tabi buradaki ne diye düşünülmüştür arkadaşlar? Büyük ihtimalle bu adam bunu 16 liradan alıyorsa ve hisse de arkadaşlar boşu boşuna almamış ki 16 lira arkadaşlar geçmiş aylara göre gayet güzel bir fiyat, onu da söyleyeyim. Yani yüksek bir fiyattan almış ve daha da fazla gideceğini umut ettikleri için arkadaşlar büyük ihtimal tavandan kapattı gözüküyor. Satan kim? Satan da arkadaşlar hisse geri alım programlarından dolayı alan Margün Enerji'nin kendisi almış ve bunlar arkadaşlar 4 milyon 900 bin satış yaparak da Yusuf Şenel'e 4 milyon 900 bin kar ederek de Yusuf Şenel'e satmış gözüküyor arkadaşlar. Yani hem Margün Enerji kazandı, hem Yusuf Şenel, hem de arkadaşlar küçük yatırımcı kazandı. Hayırlısı olsun diyelim. Kanalıma abone olmayı unutmayın. İyi akşamlar diyorum. Teşekkür ederim. Sağ olasınız.